O Banaz'ın Çorum köyünden çıktı. İnanılmaz bir hayat hikayesi vardı. O hikayeyle Türkiye titredi. Yaptığı Beyaz Şov'a koşması, Cumhurbaşkanımıza koşması, onlarca programa katıldı. Ama en son Kim Milyoner Olmak İster'le birlikte Türkiye'yi gerçekten ağlattı diyebiliriz. Çünkü insanları duygulandırdı. O samimiyeti, içtenliğiyle o koşan adam Akın Yeniçeli. Senin bir hayat hikayen var. Yani Türkiye'yi etkiledi gerçekten.
iki bin on üç yılında altmış dört kilometre sekiz yüz metrede Almanya'da Avrupa şampiyonu oldum ve Türkiye'mizi en iyi şekilde temsil ettim. Kütahya, Bilecik, İzmit, İstanbul, buradan Beyazıt Öztürk'e selam olsun. Beyazıt Öztürk'e dört günde beş yüz elli kilometre koşarak bir koşu gidiverdim. Günü güne ekleriz. Mutlu günler dileriz. Arkadaşlar tüm Türkiye'mizi Uşak Ulubey Kanyonumuza bekleriz.
Naim Akbaş'tan çok özel şarkıları sizler adına seslendireceğiz. Ve şimdi bir türküyle daha devam edelim.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu sandın? İrengi gözümde solan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? İrengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere ağladım, boş yere kandım. İrengi gözümde solan dünyada. Boş yere ağladım, boş yere kandım. İrengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Üstad da ne yazmış be? Prodüksiyon, bir alkış gelsin.
Aynen.
Evet değerli izleyicilerimiz, e, Naim Akbaş'la olan birlikteliğimiz devam ediyor. Naim abi, tabii programın en büyük özelliği demiştik. Bizim için kendi değerlerimize sahip çıkmak, sizleri sevenleriyle buluşturmak.
Aynen.
Şimdi Naim Akbaş'ı tabii şarkılarıyla, türküleriyle tüm konuklarımız biliyor. Ama siz aslında dokuz yaşında müzikle tanışıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Ve iki bin on yılında yaptığınız çok özel bir şarkı Aslan Sadıcım'da da Türkiye'de bütün beachlerde, festivallerde, birçok alanda ki ben de festivallerde sahne alan birisi olarak değerli izleyicilerimiz şarkılarını her yerde duyuyordum ve insanı gururlandırıyor tabii memlekette hemşiresi olarak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yani o gün nasıl başladınız müziğe? Nasıl böyle bir yola çıktınız? Sonra bu müzik kariyerinizdeki küçük anlarınızdan birazcık paylaşır mısınız?
Hala ilk, e, ilk, ilkokul üçte mandolin çalmayla başladım okulda. dokuz yaşında bağlamayla tanışmak istedik. E, yaklaşık amatör olarak bir üç sene kendi kendime işte ustalarımızdan, o zaman e, ustalarımız e, rahmetli İlker'in babası Saz Mehmet lakabıyla Mehmet Aydın olsun, Şaban abimiz Şaban Erol olsun. Bu ustalarımızı izleyerekten, dinleyerekten bağlamamızı geliştirmeye çalıştık. seksen iki yılında, bin dokuz yüz seksen iki yılında rahmetli ustamız Hüseyincin yanında çalışmaya başladım. Asıl profesyonel olarak. seksen altıdan bu yana da kendi başıma artık ustamız yeter, artık sen oldun deyip.
Naim Akbaş'ı aslında bravo. Ee, farklı kılan şey şu. Yani tabii günümüzde türküler önemli. Bunları yaşatacak ve gelecek kuşaklara taşıyacağız. Ama Naim Akbaş aynı zamanda bu türküleri yaşatırken bir taraftan da kendi besteleri, kendi şarkıları ya da e, birlikte çalıştığınız insanlarla günümüz sound'unda şarkılar çıkardınız. Aslan Sadıcım'ın hikayesi de bunlardan bir tanesi. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
E, Aslan Sazcım bizim bilirsin Serkan Dengiz, asıl aranjörü, söz müzik.
Onu da buradan sevgiyle e, sayıyoruz.
Evet Serkan'cığım eğer izliyorsa bizi. E, Serkan Dengiz e, dostum, kadim dostum, arkadaşım. Ayrıca çok büyük yetenek, aranjör, kendi besteleri var. Dedi ben senin için böyle bir şey yazdım, okur musun? Olur. Kendimiz de baktık, inceledik, biraz düzenleme yaptım kendim üzerinde, sözleri üzerinde.
Ve Hüseyin Kağıt'a bağlanacağız şimdi. E, festivallerin vazgeçilmezi, şarkılarıyla, türküleriyle aslında günümüzün ihtiyacı olan enerjiyi veren Hüseyin abi şu an yayında. Hüseyin abicim hoş geldin. E, şu an dünyanın ikinci büyük kanyonları Ulubey Kanyonlarındayız. Ulubey ile hemşehrilerimiz de dünyanın dört bir yanından izleniyor. E, hem Ramazan hem yirmi üç Nisan haftasıydık geçen.
İki sene önce beraber mi? Orada mıydık gene?
Burada, bu sahnedeydik diye hatırlıyorum ben de. O kadar çok yerde beraberdik ki abi.
Evet. <laughs> Pırasa gibi doğradık vallahi maşallah. <laughs>
Peki ama ben bir tane biliyorum, şu an hazır değiliz ama bir türkü senden almak istiyorum.
Tabii tabii. Peki hemen okuyayım mı?
Çok isterim. Bir alkış gelsin prodüksiyondan.
Çıkmışım yar ben bir yola, ama batar ama çıkar. Tutunmuşum çürük sala, ama batar ama çıkar.
Karıştırma yanmış közü, yokuşa çevirme düzü. Duymadın mı sen bu sözü? Ama batar ama çıkar. Oyna artık son kumarı, zaten edemedik kârı. Salla doğukan kemik zarı, ama batar ama çıkar.
Bir alkış gelsin Hüseyin Kağıt. Bizim de
Unut, unutuldu kıyamız, tutmaz oldu ayağımız. Sallanıyor kayığımız, ama batar ama çıkar.
yüreğine sağlık. Bizim de sana bir sürprizimiz var. Akın Yeniçeli yanımda, koşan adam.
Adamın dili, biz, biz onunla
Merhaba Hüseyin emmim, merhaba, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
kurban olduğum üstadım, ne yapıyorsun sporcum?
Maşallah pek iyi, ne yapayım, bir koşu bugün de Ulubey'e geldim.
Dünya yuvarlaktır, cetvelle ölçülmez. Dünya yuvarlaktır, cetvelle ölçülmez. Akın bir ayrıcalıktır, asla ama asla vazgeçilmez.
Vay maşallah, böyle etme emmi, Ankara'ya kadar koşasım geliyor, vallahi gaza geliyorsun.
Söylerim türküler, söylerim abi.
Gel de merakımı Uşak Ulubey kanyonu'nda dağıt. Türküleri dünyaya nam sallı gidiyor. Değerli emmim Hüseyin Kağıt.
Bravo! Çok teşekkür ediyoruz ve şimdi yanımda da Naim Akbaş var. Uşaklı yerel sanatçımız. Bir taraftan
Maşallah üstadım.
Merhaba Hüseyin.
Çok güzel gözüküyorsun üstadım burada.
e, Naim abicim, sen ne söylemek istersin?
Sevgiler, selamlarımızı sunuyoruz buradan sevgili Hüseyin Kağıt kardeşimize.
Kolay gelsin üstadlarıma başarılar.
Onun parçalarını her zaman düğünlerimizde olsun, programlarımızda olsun her zaman seslendiriyoruz.
Abi hakkını helal et diyor aslında şu an. Senin şarkıların.
Hakkını helal et.
<laughs>
Yani çünkü gerçekten öyle. Hepimizin gülmeye, eğlenmeye ihtiyacı var ve biz Hüseyin Kağıt'la birlikte değerli izleyicilerimiz aslında bu enerjiyi hissediyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Şarkılarınız, türküleriniz devam etsin.
Abi cümle bak, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz. Biz koskoca bir aileyiz.
Gerçekten de bugün bu yayını yapacağımızı söylediğimizde ne demek dedi. Onur duyduk. Bizleri çok mutlu ettiniz. Sizle ilgili yorumları da okuyacağım biraz sonra.
Ya sanki abi şu anda bak şu anda ne yapıyorsun biliyor musun? İzleyiciyle, dinleyiciyle aramızda müthiş bir köprü oluşturuyorsun.
Kesinlikle bunu yapmak istedik ama sizler olunca daha güzel oldu. Allah bin kere razı olsun yayına katıldığınız için Hüseyin abicim.
Yıkıldığınız yere değirmen kurarım.
O kadar. <laughs>
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın.
Demir tatlısı, şu güzelliğe bakar mısınız? Ayşe Yeşildağ Hamburg'tan demiş. Dünyanın rengine kandığım güzel Ulubey'ime ve e, Gazak Ümide gelsin demiş.